Merhaba, yedinci sınıf Sosyal Bilgiler dersi Türk Tarihinde Yolculuk ünitesinin Avrupa'daki gelişmeler ve Osmanlı'ya etkisi konusunda Aydınlanma Çağı, Sanayi İnkılabı ve Fransız İhtilali'nden bahsediyorum. Tabi bu gelişmelerden acaba Osmanlı nasıl etkilendi? Yine bunun da cevabı videoda. Konu anlatım videolarımı düzenli takip için kanalıma abone olmayı unutma diyor ve konumuza başlıyorum. Önce Aydınlanma Çağı'ndan başlayalım. Aydınlanma Çağı on yedi ve on sekizinci yüzyıllarda Avrupa'da ortaya çıkan her konuda akla, bilime, deney ve gözleme öncülük tanıyan dönemdir. Tabi Avrupa'da aydınlanmanın olmasında Rönesans ve reformla düşünce hayatında ve bilim alanında önemli gelişmelerin olması da etkili olmuştur. Örneğin en basiti düşünce özgürlüğünün önündeki engeller kalkmıştır. Yani akıl, deney ve gözleme dayalı düşünceler gelişmiştir. Zaten bu nedenle bu döneme akıl çağı da deniyor. Aydınlanma çağının temsilcileri arasında Galileo, Newton, Kopernik gibi bilimle uğraşanlar olduğu gibi Jean-Jacques Rousseau, Voltaire, Diderot, Descartes gibi sosyal ve siyasi sorunlarla da ilgilenenler olmuştur. Bu gördüğün bilim insanlarının çalışmaları bu döneme damgasını vurmuştur. Kepler, Galileo ve Newton aydınlanma çağını temsil eden bilim insanlarındandır. Bu görmüş olduğun aydınlanma çağı dönemi Fransız düşünürleri ise özgürlük, eşitlik, laiklik, insan hakları, demokrasi gibi düşüncelerin yayılmasını sağlamışlardır. Hatta Fransa'da monarşiye karşı yaptıkları eleştiriler Fransız ihtilaline neden olmuştur ve demokrasiye dayalı yönetimlerinde yolu açılmıştır. Peki acaba aydınlanma çağı Osmanlı'yı nasıl etkiledi? Yani Osmanlı bu dönemden etkilendi mi? Bir de buna bakalım. Osmanlı önceleri Avrupa'da yaşanan gelişmelere duyarsız kaldı. on sekizinci yüzyıldan itibaren Avrupa kaynaklı kurumlar ve fikirler Osmanlı Devleti'ne girmeye başladı. on dokuzuncu yüzyılda ise Avrupa'yı örnek alma amacına dayanan batıcılık fikri bazı kesimlerce benimsenmiştir. Yani aslında aydınlanma çağından Osmanlı ne olumlu ne de olumsuz etkilenmemiştir. Şimdi de sanayi inkılabına geçelim. on sekizinci yüzyıla kadar her türlü üretim insan ve hayvan gücüyle yapılıyordu. bin yedi yüz altmış beşte ilk defa buhar motorunun icat edilmesiyle bu üretim biçimi köklü bir değişime uğradı. Yani sanayi inkılabı insan ve hayvan gücüne dayalı üretimden buhar gücüyle çalışan makinelere dayalı üretime geçilmesidir.
Sanayi devrimi ilk olarak hangi ülkede ve hangi alanda ortaya çıkmıştır? Bu soruyu cevaplayalım. Sanayi devrimi ilk olarak İngiltere'de dokumacılık sektöründe ortaya çıkmıştır. Aslında sanayi inkılabı bir bilgi birikiminin sonucudur. Yani aydınlanma çağındaki bilimsel ve teknolojik gelişmeler sanayi inkılabını ortaya çıkarmıştır. Biz şimdi sanayi inkılabının sonuçlarına bakalım. Sanayi inkılabıyla Avrupa'da büyük fabrikalar kuruldu ve üretim arttı. Gördüğün gibi yeni buluşlar ortaya çıktı ve teknolojik ilerlemeye önem verildi. Bak örneğin sanayi inkılabının başlarından bin dokuz yüzlü yıllara kadar birçok teknolojik gelişme yaşanmış. Yeni icatlar yapılmış, dokuma işlemi makineleştirilmiş, buhar motoru icat edilmiş, ilk demir tekneli gemi suya indirilmiş, tren yolları, petrollü arabalar, tramvaylar icat edilmiş. Sanayi inkılabının diğer bir sonucuysa modern işçi sınıfının ortaya çıkmasıdır ve işçiler haklarını korumak için işçi sendikaları ve dernekler kurmuşlardır. Bunun yanında insanın rahata olan tutkusu artmıştır. İnsanların refah yani mutluluk ve huzur seviyesi yükselmiştir. Tabi bunların yanında sanayi inkılabının olumsuz sonuçları da vardır. Çevre kirliliği ve çarpık kentleşme gibi kurulan bu büyük sanayi tesisleri insanlığa gerçekten çok zarar vermiştir. Sanayi tesislerinin bacalarından çıkan o kirli dumanlar insan sağlığını tehdit ettiği gibi günümüzün en büyük sorunu olan küresel ısınmaya da neden olmuştur. Yine sanayi inkılabının olumsuz bir sonucu aslında sanayileşmiş ülkelerin ham madde ve ürettikleri ürünleri pazarlama ihtiyacı sömürgeciliğe neden olmuştur. Bu sömürgecilik yarışı bin dokuz yüz on dört yılında dünyada çok önemli bir olayın yaşanmasına neden olmuştur. Birinci Dünya Savaşı. Yani Birinci Dünya Savaşı'nın en önemli nedeni güçlü devletlerin ham madde bakımından zengin ama güçsüz ülkeleri sömürmek istemesiyle ortaya çıkmıştır. Acaba Osmanlı Avrupa'da yaşanan bu sanayi inkılabından nasıl etkilendi? Şimdi de ona bakalım. Çok açık bir şekilde ifade edeyim. Osmanlı sanayi inkılabından olumsuz etkilendi. Avrupa'da fabrikada üretilen ucuz ve kaliteli ürünlerle maalesef Osmanlı esnafı rekabet edemedi. Hatta ahiliğin bile bitmesine bu neden olmuştur. Üretim azaldı, atölyeler kapandı, işsizlik arttı. Osmanlı Avrupalı ürünlerin çok kolayca satıldığı bir pazar alanı haline geldi. Evet, sanayi inkılabını da bu şekilde bitirdik. Şimdi gelelim Fransız İhtilali'ne.
Öncelikle ihtilal kelimesinden başlamak istiyorum. Ne demektir ve ne anlama gelir? İhtilal, mevcut yönetim şeklini değiştirmek için yapılan büyük ve geniş halk hareketidir. Yani ihtilaldeki amaç yönetim şeklini değiştirmektir. Tabi darbeyle karıştırılmamalı. Çünkü darbeyi askerler yapar, ihtilali ise halk. Peki acaba Fransa'daki halkın yönetim şeklini, ki Fransa'daki yönetim şekli monarşi, bunu değiştirmek istemesine neler neden oldu? Yani Fransa'daki ihtilalin nedenleri neler? Şimdi onları açıklayalım. Bu arada konuyu bu başlıklar altında anlatacağım. Daha kısa, anlaşılır ve öz olması için. İhtilalin nedenlerinden biri monarşinin başındaki kral olan on altıncı Louis ile ilgili. Halk kralın yönetiminden memnun değil. Çünkü kral halkına hak ve özgürlükler vermemiş. Halkıyla da ilgilenmemiş. Halbuki daha önceleri Amerika ve İngiltere'de demokratik yönetimlere geçilmiş, halka özgürlükler verilmiş. İşte Fransız halkı da buradaki yönetimlere özenmiş. Yani ihtilalin bir diğer nedeni İngiltere ve Amerika'da yaşanan demokratik gelişmelerdir. İhtilalin diğer bir nedeni Fransız aydın ve düşünürlerinin eserlerinde monarşiyi eleştirmesidir. Monarşinin kalkmasını, egemenliğin millete verilmesi gerektiğini eserlerinde anlatmışlardır. Ayrıca Fransa'da sınıflı bir toplum yapısı var. Yani soylular ve din adamları karşısında halk sürekli ezilmiş. Yani halk artık eşitlik istiyor. Son olarak da işte ekonomik problemler var. Halktan ağır vergiler alınıyor. Yani artık halkın dayanacak gücü kalmamış. Şimdi de ihtilalin nasıl gerçekleştiğine bakalım. Kraliyet ailesi toplanmış ve aralarında şöyle bir konuşma geçiyor. Kral diyor ki, savaşlara harcanan paralardan dolayı ekonomik sorunlar yaşıyoruz. Halktan alınan vergileri artıralım. Başka bir yönetici, nasıl olur kralım, halk yemeğe ekmek bulamıyor. Vergileri artırmak olmaz. Bunun üzerine on altıncı Louis'nin eşi Maria Antoinette tarihe geçen şu sözü söylemiş. Ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler. Tabi bu sözün ona ait olup olmadığıyla ilgili kesin bir bilgi yok ama söz ona yapışmış durumda. Ama işte önemli olan nokta şu. Fransız kraliyet ailesinin halkın durumundan bir haber olması, yani habersiz olmasıdır. Halk pasta bulsa zaten ekmek yemez. Ama işte saray ve çevresi halkın durumunu bilmiyor. Böyle olunca diğer yönetici parlamentonun, yani meclisin hemen toplanmasını istemiş.
Halkı temsil edenler mecliste şunları istemişler. Anayasayla krallığın yetkileri sınırlandırılsın. Halk yönetimde söz sahibi olsun. Vergiler azaltılsın. İşte halka eşitlik, adalet, hak ve özgürlükler verilsin. Fakat bu istekleri kral tarafından kabul edilmeyince halk sokaklara inmiş ve monarşiye karşı savaş açmış. Peki sonucunda ne oldu? Fransız İhtilali'nin sonucunda yıkılmaz diye düşünülen o yönetim yıkıldı. Yani monarşi yıkıldı. İngiltere ve Amerika'da görülen demokrasi burada da görülmeye başlandı. Egemenliğin millette olduğu kabul edildi. Tüm dünyaya bazı ilkeler yayılmaya başladı. Bu ilkeler eşitlik, özgürlük, milliyetçilik ve adalet gibi ilkelerdir. İşte bu ilkelerden biri çok uluslu devletlerin yani imparatorlukların parçalanmasına neden oldu. İmparatorlukları parçalayan bu ilke milliyetçiliktir. Yani milliyetçilik her millet kendi bağımsız devletini kurabilir dediği için başka devletlere bağlı olan milletler milliyetçilikten etkilenerek bağımsız olmak için isyanlar çıkarmıştır. O zaman acaba Fransız İhtilali Osmanlı'yı nasıl etkilemiş olabilir? Bunun cevabını birazdan verelim. Diğer sonucu, Fransız İhtilali sonuçları bakımından evrensel olduğu için bir çağı bitirip başka bir çağı açmıştır. Yani Fransız İhtilali ile yeni çağ bitmiş, yakın çağ başlamıştır. Yakın çağ günümüzde de halen devam eder. Son olarak da Fransız İnsan Hakları Bildirgesi yayımlanmış, insanların hak ve özgürlükleri bu bildirgeyle koruma altına alınmıştır. Evet, geldik ihtilalin Osmanlı'ya etkisine. Acaba Osmanlı'yı nasıl etkiledi? Bir kere Osmanlı çok uluslu bir yapıya sahip olduğu için, yani içinde farklı milletleri barındırdığı için ihtilalin yaydığı milliyetçilik akımı azınlıkların bağımsızlıklarını kazanmak için ayaklanmalar çıkarmalarına neden oldu. Bu da devletin yıkılma sürecini hızlandırdı. Bu ihtilalin Osmanlı'ya olumsuz etkisidir. Ama şu da var. Osmanlı devlet adamları devletin parçalanmasını önlemek için TANZİMAT ve ISLAHAT Fermanı'nı ilan ederek sınırları içindeki tüm uluslara eşit haklar tanıdılar. Hatta bin sekiz yüz yetmiş altıda MEŞRUTİYET yönetimine geçerek tüm ulusların yönetime katılmasını sağladılar. Yani demokrasi hareketleri ve batılı tarzda yapılan yenilikler hızlandı. Bu da ihtilalin Osmanlı'ya olumlu etkisidir.